Bir mağazayı kokusundan dolayı tercih ettiğiniz oldu mu hiç? Ya da bir parfüm kokusu sizi geçmişteki bir anıya götürdü mü hiç? Koku, görünmeyen ama güçlü iletişim araçlarından biri. Biz de bugün insan psikolojisinden markalaşmaya, iş hayatından kişisel tercihlere kadar kokunun nasıl etkilediğini, nasıl yön verdiğini konuşuyor olacağız. Koku hafızamızı nasıl şekillendirir? Ruh halimizi, enerjimizi, karar alma seçeneklerimizi nasıl etkiler? Bir markayı kokusundan tanıyabilir misiniz? Ya da siz kendi karakterinizdeki bir kokuyu kendinizle nasıl eşleştiriyorsunuz? İşte tüm bunları sevgili konuğumuz Fulya Sarman'la konuşuyor olacağız. Konumuz koku marketing, yani scent marketing. Sevgili Fulya Hanımcığım, hoş geldiniz. Çok uzun süredir sizi ağırlamak ve bu konuyu sizinle değerlendirmek istiyordum. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim ben de.
Kokuyla ilgili geçmişiniz nedir? Koku sizin hayatınızda neden bu kadar önemli ve kesişme noktası ne oldu da sizi bu noktaya geldiniz?
Aslında çok uzun bir zaman değil. Ee, bizim bu sektöre girmemiz bir yedi yıllık bir geçmişi var. Ben bir aromaterapi eğitiminden sonra çok merak saldım.
Hı.
Zaten özel bir ilgim vardı çocukluğumdan beri kozmetik, bir takım şeyleri karıştırmak.
Hı. Hı.
Ee, bir boşluk anında böyle bir eğitime katıldım. İnanılmaz etkilendim. Yani işin bu tarz sağlıksal açısını da görünce ve hemen bununla ilgili nasıl bir şey yapabilirim dedim ki, çünkü sizin de bildiğiniz gibi bir reklam ajansı yöneticiliğim olduğu için hep markalara da böyle kimlikler kazandırmak açısından kokular öneriyorduk.
Hı.
Çeşitli markalarla işbirlikleri yaratıyorduk onlara.
Hı.
Neden dedim biz bunu yapmayalım madem bu kadar da öğrendik ve bu şekilde bir işe giriş yaptık.
Hı.
Ama devamında tabii birçok eğitimler ve birçok sertifikalar aldık. Süreç boyunca biz de evrildik ve geliştik.
Uzmanlaştınız.
Evet.
Fulya Hanımcığım, neden koku insan için çok önemli?
Ee, biliyorsunuz aslında kokunu, koku hayatımızda ciddi bir yer kaplamasının sebebi beynimizde büyük bir hafıza alanını yönetmesi. Yani beynin limbik sistemine hareket ettiren birçok aromaterapi, işte günlük hayatımızda da aldığımız, ne bileyim işte, e, Tanrı'nın bize bahşettiği önemli bir duyu.
Hı. Hı.
İşte ne bileyim bir yanık kokusunu almamız, bir ferah, bir fresh bir nane kokusu almamız, bu bizde fiziki bir değişime sebebiyet veriyor.
Hı. Hı.
Bir refleks.
e, noktamız aslında. Ama pozitif anlamda değerlendirirsek eğer, tabii ki bu bilimsel olarak ciddi araştırmalar sonucunda şöyle bir takım kanılara varılmış. Ee, bazı kokuların insanı rahatlattığı, uykusunu getirdiği, örnek veriyorum lavanta esansları gibi.
Hmm.
İşte bazı kokuların enerji verdiği, bazı kokuların konsantrasyonunu arttırdığı gibi. Dolayısıyla birçok farklı e, reçeteyle gelişen e, aromaterapik reçeteler oluşmuş.
Hmm. Peki kokular ruh halimizi etkiler mi sizce?
Çok. Ee, mesela bazı kokular var ki çok derin düşünmenize, e, hatta size anksiyeteye bile yol açabilir. Bazen karşılaşıyorsunuzdur. Ee, bir ortamda bir şey sizi rahatsız ediyordur. Böyle bir kalbiniz hızlanıyordur. Sebebini bilemediğiniz bir şey oluyordur. Hatta e, benim annem mesela şey yapar. Ay bir şey oldu herhalde, bende bir çarpıntı var falan gibi. Aslında o ortamın yarattığı çeşitli enerjiler var tabii ama koku da bunlardan biri.
Hmm.
O kokuların yarattığı bir e, vücudun bir reaksiyonu. Çünkü orada bir e, hiperaktiviteye sebebiyet veren bir esans vardır.
Hmm.
Mesela sizin burada herkes çok dingin olabilir çünkü burada çok güzel bir sedir kokusu var.
<chuckles> Evet, sedir kokusu, defne kokusu.
E, böyle insanı dingin yapan, sakinleştiren, daha konsantrasyonunu geliştiren bir koku.
Hmm.
Bunun gibi etkileri olabiliyor işte.
O zaman kişiler duygularına göre mi kokularını seçmeleri gerekti sizce?
Bir takım tabii ki reel geçe- reçeteler var.
Hı hı.
Yani hani bu koku şuna sebebiyet verebilir ama tabii ki bunun mesela gül esansı en çok konsantrasyon arttıran, enerji veren esanslardan biri ama bizim e, Türk toplumunda geçmişten kalma şöyle bir hafızamız var. İşte mevlütlerde, bir takım acılı durumlarda bu gül esansları dağıtıldığı için gül suyu. Mesela bende de aynı etkisi var. Ben gül esansını çok sevemiyorum mesela. Sanki bende enerji arttırmaktan ziyade daha hüzünlü bir ruh hali yaratıyor. Dolayısıyla aslında hani genel etkisi haricinde bizde de yarat, yarattığı e, o hafızamızdaki birleşme anı da çok önemli.
O zaman şunu diyebilir miyiz? Kokuların anısı var mıdır?
Kokuların zaten en önemli özelliği anıları canlandırması.
Dolayısıyla her koku bizi biraz hem geçmişle de bir bağ mı kurdurur?
Kesinlikle öyle. Zaten koku hafızası e, dediğimiz şey bu hikayeyle çıkıyor. Yani o sütle kek kokusunu aldığında geçmişte anneannesinin evindeki o şeyi alarak gelişiyor zaten koku hafızasının aslında ana bilimsel yanı.
Hmm. Hmm.
E biz de mesela markalarda bir takım kokuları kullanmamızın en önemli sebeplerinden biri o kokuyu aldığında o markaya doğru gitmesi, o anılarının canlanması ya da oraya doğru yönelmesi.
Tetikletiyorsunuz.
Tetikletiyor tabii ki.
Bu bir strateji midir?
E, markaların kullandığı ciddi bir strateji.
Peki, e, kokuların hafızası var dediniz. Kokular satın almalarımızı etkiler mi?
Bu, e, aslında şöyle bir sistem, yine böyle bir matematiksel bir yaklaşımdan gideceğim. Bir yerde iyi bir koku aldığınız zaman otomatikman o kokuyu daha çok alabilmek ve beyin onu çözebilmesi için çok fazla nes- nefes alıyoruz.
Hmm.
E, nefes aldığımız müddetçe de dolayısıyla vücudumuz bir oksijenlenme yaşıyor. Dolayısıyla oksijenlendiğimiz zaman daha sakin, daha relax kararlar veren, daha kendimizi iyi hisseden, işte nitekim alışveriş yapmamızı engelleyen işte finansal veriler vesaireler, ihtiyaçları göz ardı edip her şey çok güzel, al bunu şeklinde bir beynimize sinyal gidiyor. Hani düşünme, onu al dediğimiz böyle bir esprili yaklaşım var ya, aynen onun gibi.
Mesaj veriyor. Hmm.
Çünkü o sırada kendinizi çok iyi hissediyorsunuz.
Hmm.
E tabii ki markalar da bunu çözmüş durumdalar. Kendilerinle match olan e, ve bu tarz algılara dokunan kokularla mağazalarını kokulandırıyorlar. Bazı markalar, isim vermeyelim ama işte birçok kadına sorduğunuzda ay o mağazayı çok seviyorum diyor. Ama aslına baktığınızda karşısındaki diğer mağazayla dekorasyon ya da ürün gamı anlamında farklılık yok. Ama o markanın müzik, koku vesaire yaklaşımları onun kendisini orada rahat hissetmesine sebebiyet veriyor. Ya da aksi bir durum düşünün. Bir yere giriyorsunuz. E, o marka kendini daha ciddi, daha lüks algılatabilmek için çok pahalı ya da çok lüks algısı yaratan esanslar kullanıyor. Daha oraya adımınızı atar atmaz farklı bir kültürün içine girdiğinizi hissedip böyle bir kendinize bir farkında olmadan çeki düzen veriyorsunuz. Aslında o da bunu kokuyla yapıyor.
Bu da bir aslında teknik ve strateji.
Evet, yani bu da aslında kokuyla ilgili bir marka imajını yaratıyor. Ya da işte bir e, masaj ya da spa merkezine girdiğiniz zaman nasıl orada inanılmaz böyle bir relax kokular oluyor. İşte oraya girdiğiniz zaman anında böyle bir vücudunuz zaten hmm. otomatikman gevşiyor gibi. Yani markalar bunu, ya da bir örnek daha vereyim size. İşte e, kumarhanelerde kullanılan ya da kapalı call center'larda kullanılan personele sürekli oksijenlenme sağlayan ya da konsantrasyon arttıran işte turunç, bahçe, kendini böyle temiz bir havada hissettiği kokular pompalanıyor ki işte uykusu gelmesin, konsantrasyonu artsın, kendini kapalı bir yerde hissetmesin, sürekli açık, fresh bir ortamda hissetsin gibi.
Motivasyon artsın.
Dolayısıyla aslında bunların hepsi e, kokunun günlük hayatımızda da bir ürün olarak kullanılmasının yaygın sebeplerinden biri.
Eee, mağazalara, firmalara, markalara koku tasarlıyorsunuz. Eee, peki soru şu olsun, markaları o kokuyla nasıl match ediyorsunuz? Yani bu marka bu kokuyla olması gerekiyor. Bu bir hissiyat mı? Ya da nasıl bir veriyle o kokuyu oluşturuyorsunuz bir marka için, bir mağaza için?
As- Aslında tabii buradaki en büyük artım benim, e, çok uzun yıllar reklam ajansı yöneticiliği de yaptığım için halen. Nasıl ki bir markanın logosuna baktığınız zaman renginden yazı karakterine o marka ile ilgili bir e, geri bildiriminiz oluyor. Biz de tabii ki kokulandırma e, talebinde olan markaları ilk önce bir e, genel e, alanlarına ve aynı zamanda logosu ve duruşunu dikkate alaraktan hani bu doğal bir marka ya da atıyorum şöyle bir otel tesisi, bu otelde şu kullanılması lazım ya da şu tarz malzemeler kullanılıyor, böyle bir e, koku e, aromasıyla burası daha bir fresh olabilir, daha bir kimliklenebilir gibi bir takım önerilerde bulunuyoruz. Bizim bu konuda aslında duyduğumuz en büyük sıkıntılardan biri şu oluyor. Ee, bazen tabii ki burada da ciddi bir Ar Ge ekibi var ama e, ürününüzü koklayıp da seçecek kişilerin genellikle yöneticiler olması ve hepsinin farklı zevklere sahip olması ya da patronların seçip kendi koku zevkine göre orayı kokulandırmak istemesi, ama o mekan ayrı bir mekan. Yani nasıl ki orada e, o mekanın döşeme koltuklarını bir mimar dizayn ediyorsa dekorasyona göre, kokuyu da aslında bir koku uzmanının oraya göre tezahür etmesi gerekiyor.
Koku uzmanı.
Dolayısıyla bazen bir mekana girdiğinizde eğer koku çok sapmalara sebebiyet veriyorsa eğer o mekanla, yani e, orada iyi bir uzman ya da diretemeyen bir uzman olmuş olabilir.
<chuckles> Çok iyi. <chuckles> Güzel bir yorumdu.
Çünkü bu e, ya bu da ayrı bir uzmanlık ve birazcık teslim olmanız gereken bir şey.
<chuckles>
Tabii ki fikirler aynı. Mesela biz bir oteli kokulandırmıştık. Bahçesinde inanılmaz güzel amberler vardı ve mekan zaten yani bahçesinden itibaren amber kokuyordu. Oraya bambaşka bir koku seçmişlerdi. Biz mekana girince dedik ki buranın kokusu amber, çünkü zaten burası doğal olarak amber kokuyor. Ee, tabii bizde koku eksik bir bilgi. Yani ben de bu işten önce e, girince ne kadar eksik olduğumu anladım. Biz bazı kokuların ne olduğunu bilmiyoruz. Bilmediğiniz için yani mandalina hiç yememiş birine mandalinayı gösterdiğinizde hani bu e, nedir diyebilir ya da portakala benziyor diyebilir.
Nedir?
Dolayısıyla ilk önce aslında o kokuları e, ilk önce anlatmanız gerekiyor. E, yaptığımız kokuların birçoğunda içerik çok zengin. Hani biz amber diyoruz ama amberin içinde bir sürü amberi destekleyen esanslar var, turunçlar var vesaire gibi.
Hı hı. Hı.
Dolayısıyla aslında hepsinden bir aroma yaratmak gerekiyor. Mekanları da yaratırken E, bu kaynakları, yani mekanı görmek, o mekan, yani o markanın e, duruşunu algılamak ve ona göre de bir e, koku hikayesi yaratmamız gerekiyor. Biz bunu çok önemsiyoruz çünkü bir mekanla bir koku ne kadar birbirine meç olursa gelen insanlar açısından da o kadar perfect bir sonuç çıkmış oluyor.
Müşteri kokuyu arıyor mu sizce?
Nasıl müziği arıyorsa artık bence kokuyu da arıyor gibi geliyor.
Arıyor.
Çünkü nasıl bir mekana girdiğimiz zaman müzik yoksa sanki o mekan boş ya da çıkmanız gerekiyor gibi ya da giy, çıplak gibi algılıyorsak eğer artık koku da günümüzde öyle oldu. Hani biz bunu gelen taleplerden de görüyoruz. Büyükten küçüğe birçok marka artık kendi kokusunu ya da mevcut olan kokulardan bir koku e, kullanımı tercih ediyor. Bir sürü bu anlamda sektör gelişti. İşte bizim makine kokularımız var, özel spreylerimiz var.
Evet.
Artık havlusundan personel kıyafetlerine kadar kullanılan farklı esanslar var gibi çeşitlilikler kazanmaya başladı.
E, Fulya Hanımcığım, son e, belki on beş yirmi yıldır dünyada koku pazarlama, scent marketing oldukça önemli bir e, yer işgal ediyor. Bu trend olarak konuşuluyor, ekonomi dünyasında paylaşılıyor ama Türkiye bundan bilmiyorum ne kadar haber, e, ne kadar markalar bununla bütünleşebiliyor ve bunu e, iletişim aracı olarak dünyalarına alıyorlar. Sizce Türkiye bunun neresinde?
Ya, tabii ki çok dünyadan geriyiz. Ee, ben hatırlıyorum. Ee, babam turizmci olduğu için kendisiyle çok seyahat etme imkanı buldum.
Hı.
Yani ben altı yaşındaydım. Birçok markanın kokusunu sıkarak tanıtımlar yaptığını önemli caddelerinde biliyordum.
Hı. Hı.
Bize o markalar neredeyse on beş yirmi yıl sonra geldiler.
Hı.
E şimdi günümüzde evet bu e, hani bazı şeyleri Türkiye'ye getirmek açısından geç kalınmış bir şey.
Hı.
Ama ben bunu şuna da bağlıyorum. Aslında buradaki tek sebep e, birileri değil. Yani bizler de buna sebebiz.
Hı.
E, Ben bir reklam ajansı sahibi olarak keşke on beş yıl önce markalarıma bunu dayatsaydım.
Hı.
Ama o zaman işte buraya bir koku koyalım, koku makineleri kullanalım, bizim bir markamızın kokusu olsun.
Hı.
Bakın dünya bir duyusal pazarlamanın içine giriyor. Bakın şuralarda şunlar bunu söylüyor dediğimizde daha o zaman için o kadar güncel, daha kurumsal kazandırma ihtiyaçlarımız vardı ki kokuya gelinceye kadardı.
Hı hı.
Ondan sonra hep de öyle olur, siz de biliyorsunuz.
Hı.
Bu artık hani bazı lider markaların kullanmaya başlamasıyla birlikte yavaş yavaş bütün e, yani en üstten en alta bir yayılım gerçekleşti. Şimdi artık bir e, cadde mağazasından bir A V M mağazasına kadar E, birçok insan bunu kullanmaya başladı. Şu an geldiğimiz noktayı ben güzel buluyorum aslında. Çok iyi gidiyoruz. Koku konusunda da biz, hani Türkiye, biz çok ihracat yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, bizim gibi ihracat yapan çok fazla hem koku markası var, e, hem de esans e, üreticileri var. E, birçok dünya markasına Türkiye'den esanslar gidiyor özel olarak. Yani biz bu konuda aslında dünyada belki e, hani o ürünün marketingi, ambalajlanması ve sunması ayağında zayıf olabiliriz.
İyiyiz.
Yani bizim işte dünya markaları gibi bir parfüm markalarımız oluşmadı daha henüz ama e, onların malzemelerini kullanma ayağında o kadar iyiyiz ki birazcık işin marketingini yaptığımızda sonuç bambaşka boyutlar alabilir. Bunu ben kendi markamda görüyorum. Yani Redolansom e, yedi yıldır online'da e, satış yapıyor. Hiçbir mağazası yok. E, ama birçok zincir markanın üretimini yapıyor. E, çünkü fark, e, farklı koleksiyonlar geliştirilebiliyor. Aslında burada sadece kokuyu yapmak değil, koku aslında hem bireysel kullanımda hem ev ya da iş yeri, e, büyük tesisler kullanımında kişiselleştirilmeyi sağlarken aynı zamanda da o mekanın konseptine göre de ürünler sunmak gibi.
Hımm.
Yani artık o klasik bildiğimiz oda spreyleri ya da işte o çubuklu kokuların yerine farklı işte kendi logolarıyla ürünler yapmak gibi ya da işte yılbaşıdır, çam ağacıdır, işte atıyorum farklı günler için farklı şeylerdir. İşte meditasyon yapan bir kişi için işte Buda heykelli taşlardır gibi. Aslında sadece koku değil, onu bir aksesuar olarak da insanlarla buluşturmak adına farklı bir şey sunmak. Bunu sunduğumuzdan beri çok farklı seçeneklerle karşılaştık. Zincirlerin özel koleksiyonları oldu. Üzerinde balık olandan işte üzerinde koca kadın heykelleri olanlara kadar çok farklı renk skalası olan şişeler. Yani mavinin her tonundan kırmızının her tonuna morlar vesaireler. Dolayısıyla aslında kokuyu birazcık daha kişileri sevdirmek, onu ana aksesuarları gibi koyabilmeleri için farklı konseptlerde ürünler geliyor. Bu da ne oldu? Hem bizim için hem tüketici için hem de farklı markalar için. Yani bir ürün sadece e, kokulandırma ile ilgili değil. Evet, tabii ki ürün oda kokusu olduğu için kokulandıracak ama o bana artı ne katabilir? Yani o mekana koyduğum zaman benim kimliğimle ilgili kişilere bir fikir verebilir. Ee, sevdiğim renkler, e, evimde kullandığım ya da mekanda kullanılan ürünlerin renkleriyle e, aynı Renklerde ürün, şişeler tercih edebilirim. Dolayısıyla aslında bir kişiselleştiriyoruz.
Kişiselleşiyor.
Yani bizden bir ürün bakarken sadece kokusunu değil, evinin tarzına göre rengini, kendi beğenilerine göre üst taşlarını vesaire seçebiliyor ve bu oyun alanı gibi oluyor kişi için.
Hı hı. Hımm.
Kokusunu ayrı, şişe rengini ayrı, taşını ayrı seçebiliyor ve, e, onu paketleyip sunabilmek, yani, e, güzel bir ambalajla insanlara gerçekten gittiğinde, e, mutluluk verebileceği. Çünkü biz internet satışlarına baktığımda ben çok fazla şey görüyorum. İşte yeni iş yerin hayırlı olsun, yeni evinde güle güle otur. E, bu çok güzel bir şey çünkü, e, hediye vermek, hediye verme sanatının bir parçası olabilmek de çok güzel.
Evet.
E, böyle olunca da tabii ki ürün gamı gelişiyor. E, bizim çok, e, standart böyle farklılık katan ürünlerimiz olduğu gibi çok özel kristal şişelerde tasarlanmış, işte sadece Beymenler'de satılan özel ürünlerimiz de var.
Hı hı. Özel ürünler.
Yani burada aslında sadece bir koku değil, yani aynı kokuyu bambaşka versiyonlarda da bulabiliyor tüketiciler. E, bu da bizler ne kadar kokuyu kullanabilirsek, e, dolayısıyla da bu anlamda da sektörün bir gelişimine katkı sağlamış oluyoruz. İşte bakıyorsunuz mesela artık ütü suyundan işte oda spreyine, işte atıyorum çarşaf, e, ya da yatak spreyinden gibi gibi o kadar fazla koku kullanılan alan çıktı ki biz de tüketicinin ihtiyaçlarına göre, evet eskiden kokusunu alır, şimdi aynı kokunun mumunu da ister hale geliyor gibi.
Hı hı. Kokusuna. Evet. Pazar genişliyor. Hı hı.
Yani sek-, ürün gamı gelişiyor, yani market gelişiyor böylelikle. Kişilerin ihtiyaçları geliştikçe bu sefer de sektör de buna göre gelişiyor.
Gelişiyor. Sevgili Fulya Hanımcığım, dönem teknoloji ve dijital çağ. Evet, mağazaları konuştuk, markaları konuştuk, içeri girdiğimizdeki ruh halinin değişimi hepsi çok okey ama dünya dönüşüyor ve teknolojiye geçiyor. E, E-ticaret diye bir kavram var. İnternetten satış var, ürünlerin dijitalden kişiye ulaşması var. Dolayısıyla peki burada koku pazarlamasını nasıl kullanacağız? Scent marketing burada nasıl işe yarayacak? O koku nasıl aktarılacak insana? Ya da bilgisayar teknolojilerini bekleyelim mi gelişmesini, kokuyu karşı tarafa yansıtması için? Ne dersiniz?
Vallahi o gelişirse çok iyi olur ama bayağı da gelişiyormuş bu meyanda.
<laughs> Çok iyi. Evet, bununla ilgili duyumlar da var.
Ee, umut verici ama tabii ne kadar umut verici onu da bilemiyorum. Ee, biz de internetten koku Ee, nasıl alınır? Yani bunu nasıl hikayesini yazabiliriz kişilere?
Hı.
İşte atıyorum şöyle bir ormanda gezer gibi o sırada yağmur yağdı, toprak kokusu vesaire.
Hı.
Yani ciddi bir romantizm gerektiriyor aslında. Çünkü ben birazcık böyle hani şu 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 esanslar var içinde.
Hı.
Ama kişi onu hayal edemiyor. Belki yazdığınızda da hayal edemiyor ama bir en azından sevdiği bir takım şeyleri yakalarsak eğer tercih sebebi gösterebiliyor.
Hı.
E-ticarette biz de mesela e, kokuyu, e, aldığı kokunun e, spreyiyle kutusunu kokulandırıyoruz ki böyle açar açmaz o kokunun bir güzelliği gelsin diye.
Koku yayılsın. Hı hı.
E, birçok marka da bunu kullanıyor. Bazı markalardan ürün aldığınızda daha kutusunu açar açmaz sanki oranın mağazasına girdiğiniz gibi bir koku geliyor size.
Güzel bir koku.
Ve hani sanki o bir depodan paketlenmemiş de size mağazadan, raftan almışlar. O mağazanın kokusuyla birlikte göndermişler hissi yaratıyor.
O havaya sokuyor sizi.
E bunların hepsi hoşluk aslında. Çünkü kişinin kendini iyi hissetme haline dokunuyorsunuz.
Hı.
E, çok fazla e-ticaret yapan markaya da e, özel koku yapıyoruz.
Hı hı.
Ya da mevcut mağazaları olan firmaların e-ticaret kargolarında kullanması için ürüne temas ettiğinde zarar vermeyen ya da kokuyu muhafaza eden e, spreyler de geliştirebiliyoruz.
Hı.
Bence çok güzel. Ben de bir markadan bir ürün aldığımda, açtığımda oranın mağazasının kokusunu almak gerçekten çok esprili ve güzel oluyor. E,
Satışları arttırır mı sizce?
Satışları arttırır mı? Bence kesinlikle arttırır. Çünkü bu bir ilk önce tüketicinize verdiğiniz bir değer.
Doğru. Bir marka, imaj.
Yani evet, yani koyduğunuz en küçük bir şey bile onun o ürünü tercih etmesine bir mana, bir anlam kazandırıyor.
Hı hı.
İkincisi tabii ki o mağazaya gittiğindeki aldığı kokuyu deneyimlemek açısından tekrar mağazaya bir çağrışım yapabilir. Üçüncüsü, bazı ürünler var ki mesela deriler vesaireler bir pakete koyduğunuz zaman açtığınızda kötü bir koku bırakabilir. En azından bunu absorbe etmek açısından da güzel bir kullanım olabilir.
Doğru.
Ama ne olursa olsun bir ürün aldığınızda, çünkü o beş duyunuz sebebiyle işte baktınız, gördünüz, kokusu, dokusu dediğimiz şey birleştiğinde tabii ki o portala doğru, yani oradan alışveriş etmeye doğru yönlenecektir tüketici.
Hı. Sevgili dostlar, bu elimde gördüğünüz ürün Fulya Hanım'ın tasarımlarından bir tanesi. Aslında bence bir inovasyon. Çünkü yaptığınız işte inovasyon ne kadar çoksa müşteriyle etkileşiminiz o kadar da yüksek. Kendi parfüm şişelerini dedi, Videonun içerisinde kişiye özelleştirmek, kokuya özelleştirmek, kişinin beklentilerine doğru özelleştirmek tercihimiz ve bizim, e, portföyümüzün gelişmesine sebep oluyor. Bu da bir Buda heykeli. E, içerisinde şöyle açıyorum, bunları daha detaylı da göstereceğim size. İpi var ve parfüm şişesinin içerisine bunu entegre ettiğinizde koku bu üst başla birlikte mekana yayılmış oluyor. Tıpkı buradaki çiçek, nar ve çam ağacında olduğu gibi bu ve bunun gibi birçok ürünü aslında, e, aşağıya ekleyeceğim web sitesinde de görebilirsiniz. Kokunun ne kadar özelleştiğini, kişiselleştiğini, hediyeleştiğini bu çıkardığı inovasyonla birlikte aslında Fulya Hanım'da deneyimlemiş oluyoruz. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Ne kadar başarılı bir ürün ve ne kadar güzel bir düşünce.
Çok teşekkür ederim.
Bunu mesela bunu özellikle elime aldım ki, e, alanda çok daha hani anlamlı bir şey.
Evet.
E, nasıl bir fikirle böyle bir şey, ürün inovasyonu gelişti?
Eee, bence her markanın farklılaşması gerekiyor ve kendince, eee, hani bir ürünü gördüğü zaman, "A, bu şu markanın ürünüdür."
Özgünleşmek. Hı hı.
dediğimiz kafamızda beliren şeyler oluyor ya, ya da bir otomobil görüyoruz. Daha a logosuna bakmadan onun markasıyla ilgili bir, eee, öngörünüz oluyor. Aslında birazcık hem bunu yapmak hem de hani bu sektöre giriyorsak eğer birtakım farklılıklar yaratmak istedik.
Hmm, çok güzel.
Yani herkesin yaptıklarından ziyade daha farklı şeyler ve hatta adına da mutluluk medeniyeti dedik sloganımızda.
Çok güzel.
Hani kişilerin mutlu olabileceği bir sürü şey bulabilsin. Yani onlar da kendi oyun alanını yaratabilsinler.
Oluşturulması.
İşte hep böyle özel günler için farklı aksesuarlar ararız mesela. İşte yılbaşı, niye çam ağaçlı bir, e, kokumuz olmasın?
Hı hı. Olmasın.
Ya da işte niye narlı bir kokumuz olmasın?
Yılbaşını anlatan.
Ondan sonra ya da işte atıyorum yeni bebeği olmuş, niye böyle renkli ayıcıkları olan kokularımız olmasın? Ondan sonra çünkü o kişi, yani ajans, e, ayağında bu tarz özellikli ürünler bulmakta o kadar zorlanmıştık ki en azından kendi markamızda kişilere sunabilelim yani bu tarz şeyleri diye.
Markamızda. Aslında koku pazarlaması bile kendi başına bir, e, efsane bir olayken siz bunu farklılaştırarak daha efsanevi bir boyuta getirmişsiniz. Ellerinize, emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık, paylaşımlarınız için, yaptığınız çalışmalar için, bu alanı oluşturduğunuz farkındalık için.
Çok teşekkür ederim.
Kapatırken koku pazarlaması dediğimde, koku dediğimde insanlara vereceğiniz mesajınız nedir?
Herkesin kendine iyi gelen kokuyu bulup bulunduğu ortamlarda kullanmasının hayatında yaratacağı farklılıkları deneyimlemesini tercih ediyorum.
Hı.
Ee, bunu küçücük e, denemelerle yapabilirler. Dönem dönem biz de birçok şehirde workshoplar yapıyoruz.
Hı.
Oralara katılarak algılayabilirler. Sevdikleri kokuları ya da e, çocuğu hiperaktiftir, e, oğlum sen bunu sık, bunu kokla demek haricinde keyifli bir ürünü onun odasına koyup bunu farkında olmadan iyileştirebilir.
Hı.
Dolayısıyla bu tarz bizim içeriklerimizi de sitemizden inceleyebilir. Sadece hoş koku değil, aynı zamanda bunun tedavi edici özelliklerini de işin içine dahil edebilir.
Hı.
Dolayısıyla aslında önerim kokunun şifalı etkilerini tüm hayatlarına taşımaları.
Çok teşekkür ederim. Çok değerliydi verdiğiniz bilgiler.
Ben teşekkür ederim.